Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir film incelemesiyle karşınızdayım. İnceleyeceğimiz filmin ismi Sound of Metal filmidir. Ben bu filmle alakalı birkaç not aldım. Bu notlara göre gideceğim. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. Filmin oyuncularından başlıyorum. Gerisini beraber getireceğiz. Filmin oyuncuları Riz Ahmed, Olivia Cooke, Paul Ray, Lauren Ridloff, Matthew Amalric, Chelsea Leader. Filmin konusu ise şudur. Sağırlaşmaya başlayan ağır metal bateristinin hikayesini anlatan bir filmdir. Gerçekten inanılmaz bir film. Hani filmin zaten hikayesi bir o kadar güzel ki sizi e, içine almayı başarıyor. Aynı zamanda hani filmde filmde anlatılan o olaylar ve durumlar o kadar güzel ki e, adeta yani filmi izlerken büyüle, büyüleniyorsunuz. Ve e, sağırlaşmaya başlayan baterist ile hani empati kurmanızı sağlıyor film. Ve yani bu noktada gerçekten çok güzel oluyor. Hani filmi izlerken gözümden yaş aktı diyebilirim. Öyle durumlar oldu. Çok güzel film. Hani ben e, filmden bahsedeceğim şimdi size. Filmin olumlu yanlarına geçmeden önce. Şimdi filmimiz şöyle başlıyor. Lou ve bakıyorum kahramanımızın ismine Ruben. İki çift bu, bunlar. E, bu iki çift karavanıyla beraber seyahat edip e, eyalet eyalet gezip rock konseri veriyorlar. Ruben baterist, e, Lou, Lou da e, solist ve gittikleri her, her yerde sadece bu ikisi oluyor. Ve gittikleri her yere inanılmaz bir enerji götürüyorlar. Ve her, her konserleri dolu oluyor. Fakat e, bir konserden sonra eşyaları hani, e, topladıkları birkaç eşya var. Hatta karavanındaki e, lüzumsuz eşyaları sat, satmak için bir dükkana giriyorlar. O dükkana geldiklerinde Ruben'in Kulakları duymamaya başlıyor. Hani bununla pek sorun etmiyor. Hani e, çok fazla sesten başımıza gelir ya. E, hani bir anda duymamaya başlarız. Hatta batı, basınçtan da sonra kulaklarımız açılır. Hani Ruben de öyle zannediyor. Fakat e, işler onun zannettiği gibi değil. Sabah kalktığında böyle e, burnu tıkıyor. Aynı zamanda kulaklarını açmak için böyle e, sümkürlüğü gibi yapıyor. Ama açılmıyor. Bu, bu durumdan Lou'ya bahsediyor. E, Lou da ilk baş hani anlam veremiyor. Ama sonradan fark ediyor ki Ruben sağır olmuş. Ve hani bir baterist için, hatta bir e, müzik müzikle uğraşan için hani kulak çok önemli biliyorsunuz. E, ve o da hani bunalıma giriyor haliyle. Ondan sonra bir kilise buluyorlar. Fakat bu kilise e, şöyle bir kilise, e, sağırlara nasıl hani hayatımıza devam edilir ve bundan sonra ne olacak hani dersi verip orada tedavi olup ondan sonra e, ya orada kalıyorsunuz ya da tedavi olduktan sonra gidiyorsunuz. Ruben ve Lou oraya gidince Ruben'in hayatı bir anda değişiyor. Şimdi ben filmin olumlu yönlerine geçeceğim. E, filmin müzikleri gayet iyi. Gerçekten çok güzel müzikleri var. Filmin diyalogları gerçekten süper. Hani belli bir zaman sonra işaret diline geçiyor. Hani sağırlaştığı için Ruben. Hani e, o altyazıları katiyetle geçmedim. Hani o işaret dilinin de hani inanılmaz bir e, anlatımı var filmde. Ruben'in yaşadığı duyguları ve durumunu film çok güzel gösteriyor. Hani o kadar güzel gösteriyor ki sizi direkt böyle içine alıyor ve e, Ruben'le hani böyle bir bağlantı kuruyorsunuz. Ruben'in hani film Ruben ile bağlantı kurup aynı zamanda empati kurmanızı sağlıyor. Hani ben yani Ruben'in yerinde ne, ne olsaydım diyorsunuz. Film, film gerçekten hani bunu size dedirtiyor. Yani inanılmaz bir film.
Ee, şöyle, peki e, bu film izlenir mi dersiniz? Kesinlikle. Çünkü hikayesi muazzam ve Ru- Ruben'in bu düştüğü durumda nasıl çabalayarak kurtulmaya çalıştığını, aynı zamanda hayatına nasıl devam ettiğini çok iyi gö- gösteriyor film. İnanılmaz. I M D B'nin bu filme vermiş olduğu puan yedi nokta sekizdir. Benim bu filme vermiş olduğum puan da sekiz nokta sekizdir. Hatta on bile verilir ama sekiz nokta sekiz tam yerindedir bu film için. Bugün de böyle bir video olsun. Yarın da güzel bir video gelecek. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bildirimi açarsanız videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Videolarımı destekleyip paylaşırsanız da çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.